Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Garip bir başlangıç oldu ama
Whatever.
yine de olsun. Hemen karakterimizi seçelim, maça başlayalım. Ne seçsek acaba? Rico seçelim. Bayağıdır Rico'ya oynamıyorum. Rico'ya kostüm gelmiş, haberim bile yok. Bu ne? Kit. Bende kit yok. Elmas kapmaca oynayalım. Evet, maça başlıyoruz. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız bana destekte bulunmuş olursunuz.
Let's go.
Maçımız başladı. Şimdi maçı
Why did you do that?
en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazın. Benim
You hurt me. Just a regular day at the office.
lütfen yazın.
Do not run away.
Bu arada belki 50 abone olduğumuzda bir sizlerle Brawl Stars oynayabiliriz.
That was painful. Someone should go engage. That was painful. Yes.
Frank
I do not come in peace.
ve kazandık. İşte bu be. İşte bu ya. Evet. İlk maçımızı kazandık.
Ridiculously amazing.
Bu arada seviye 3'e gelmişiz herhalde.
Go team.
Evet. Kupamız yükseldi. Bu arada arkadaşlar kulüp öğrenebilirsin. Aa, konuşamıyorum. Evet. Kulübünüz varsa beni davet edebilirsiniz. Şu an bir sürü kulüp var ama benim kupam yetmiyor kulüplerin bazılarına. Sizin kulübünüz varsa bana önerin. Gelirim kulübünüze. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.